Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Binance yeni bir launchpool duyurdu. Gal Token ile ilgili bir launchpool duyurdu. Bunu hemen size haber vermek istedim ve nasıl katılım sağlarız bundan bahsetmek istedim. Hızlı bir şekilde o zaman videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki videoya geçmeden önce her zaman şu hatırlatmayı yapıyorum. Kanala abone olmak ve beğen tuşuna basmak ücretsiz, aklınızda bulunsun. Eğer hala bir Binance hesabınız yoksa videonun açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak komisyon indirimiyle bir Binance hesabı açabilirsiniz. Daha yani hala da yoksa ayıp cidden. <laughs> Neyse şimdi Launchpool'a nasıl katılabiliriz? Binance'te bulunan şu bölüme Binance'e giriş yaptıktan sonra şurada bir kare var ya, buraya geliyoruz. Burada Launchpad yazar. Launchpad'e tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor zaten. Ben daha önceki videolarımda Launchpool nedir, Launchpad nedir bunların hepsini anlattım. O yüzden fazla zamanınızı çalmak istemiyorum. Link veriyorum. Sağ üst köşeye kart veriyorum. Oradan bu ikisini de izleyin. Bu videonun konusu Launchpool. Onun ne olduğunu orada anlattım. İzlersiniz siz de. Ama ufak bir özet geçmek gerekirse bu bize pasif gelir sağlayan bir şey. Binance'in bir özelliği Launchpool. Herhangi bir coin'i veya token'ı listelemeden önce geliyor buraya Launchpool'a koyuyor. Siz de elinizde hangisi varsa, mesela şu an gal token için Boost, Cake, BNB burada seçenekler içerisindeymiş. Bunlardan biri varsa geliyorsunuz, stake ediyorsunuz. Düzenli olarak bu token listelemeden önce siz de bir 30, burada mesela şu an 30 gün yazıyor. 30 gün boyunca bir pasif gelir elde etme imkanına sahip oluyorsunuz. Atıyorum BNB tutuyorsunuzdur elinizde. Gelin buraya stake edin. 30 gün boyunca size BNB'niz karşılığında gal token versin. Veya Boost tutuyorsunuzdur. 30 gün boyunca Boost'unuz karşılığında size gal token versin yani. Genel olarak özeti bu ama daha detaylı bir anlatım için sağ üst köşedeki kartlara bakabilirsiniz. Peki nasıl katılım sağlayabiliriz? Dediğim gibi şu bölüme geliyorsunuz. Launchpad'e tıklıyorsunuz. Launchpool zaten direkt karşınıza çıkıyor. Zaten daha önce de STEPN olmuştu. Güzel kazançlı bir Launchpad olmuştu STEPN'da da. Burada da şu an gal token var. Gal Token'da Web3'te kimlik verileriyle ilgili bir ağ olarak geçiyormuş. Büyük ihtimalle reklamcılıkla alakalı bir şey diye düşünüyorum. Sonrasında buraya geldiğinizde burada hangisinden elinizde varsa onu seçip onun havuzuna katılabilirsiniz. Mesela benim elimde BNB var. BNB'ye tıklıyorum. Tamamdır. Tıkladıktan sonra şuradan bir gece moduna çekiyorum. Çünkü ben gece modunda kullanıyorum. Gözümü çok aldı şu an. Sizin de almasın yani gözünüzü.
Sizin karşınıza tıkladıktan sonra böyle bir sayfa çıkıyor. Buradan BNB'yi seçtiğimiz için elimizdeki tüm BNB'leri stake etmek için şöyle basıyoruz. Stake bölümü çıkıyor. Max'a basarsak elimizdeki tüm BNB'leri burada stake eder. Stake'e bastığımız anda otomatik olarak stake'e çekmiş olur. Biz bu BNB'leri istediğimiz zaman buradan çekebiliriz. Hemen siz sormadan ben söyleyeyim. Redeem'e basarım. Max derim. Tekrardan redeem derim. Geri alırım. Bize verilen GAL tokenlar karşılığında bizim BNB'imizden bir eksilme olmaz. Sadece biz bunları burada tuttuğumuz için Binance bize GAL token veriyor. Bunun özelliği de bu. Tamam mıdır? BNB'den bir eksilme olmuyor veya BUSD'dan da bir eksilme olmuyor. Ayrıca stake ettiğiniz BNB'yi de istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Ödülleriniz de zaten burada birikiyor. 30 günlük bir farming dönemi varmış. Farming dönemi, yani bunun ne kadar süreceği bu etkinliğin. Gelip buradan ödüllerinizi de claim edebilirsiniz. Yani alabilirsiniz. Claim rewards diyebilirsiniz. Tamam mıdır? Hemen beraber bir daha göstereyim size. Stake'e basıyorum. Max diyorum. BNB'yi koyuyorum. Ve otomatik olarak stake etmeye başlıyorum. Daha başlamadı. 7 saat 50 dakika 27 saniye var. An itibariyle ben bu videoyu çekerken. Siz başladığında gelip buradan bu işlemleri yapabilirsiniz. Bakın tak tak redeem aldım geri. Tamam mıdır? Bu kadar basit bir pasif gelir kaynağı. Elinizde zaten tutuyorsanız neden burada stake etmeyesiniz? Değil mi yani? Ben öyle düşünüyorum. BNB'de de ödüller yüksek. %70'i BNB'den geliyor. Binance'in kendi ağı ve kendi coin'i olduğu için büyük bir ihtimalle gördüğünüz gibi tahsis edilen ödüllerin, toplam ödüllerin %70'i BNB havuzunda yani. Burada bayağı bir kazançlı. Ha, buradaki tek riskiniz ne olabilir arkadaşlar? Şu olabilir. BNB'yi buraya koyarsınız, tamam mı? Siz BNB'yi stake ettiğinizde BNB atıyorum 100 dolardır. Farming bittiğinde çekebiliyorsunuz gerçi ama yine de farming bittiğinde belki BNB'niz düşer. 50 dolar olur. Varsayımsal olarak söylüyorum. Yani buranın riski de budur. Bundan dolayı BUSD'taki getiri mesela daha az. Neden? BUSD Binance'in kendi Binance'in stable coin'i. Bundan dolayı getirisi daha az. Çünkü riski daha az. Ama BNB'nin hem kendi coin'in olmasından dolayı hem de biraz daha stable bir coin olmamasından dolayı getirisi daha fazla. Tamam mıdır? Evet, bu video için benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video size yardımcı olmuştur. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa yorum bölümünde lütfen belirtin. Ben ve elbet başka bir arkadaşım size kesinlikle yardımcı olacaktır. Eğer hala abone değilseniz de bir zahmet abone olun artık diyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bol kazançlar.